Güneş gibi şefkatli ol, toprak gibi tevazulu ol, can yoldaşım ol. Güler yüzlü, tatlı dilli, sevgi dolu, merhametli ol, can yoldaşım ol. Hakkın dili ol, dili dili dili, yardım eli ol, eli eli eli, aşkın seli ol, seli seli, arkadaşım. Hakkın dili ol, dili dili dili, yardım eli ol, eli eli eli, aşkın seli ol, seli seli seli, arkadaşım. Kibre düşme, nefsine uyma, kendini bil, he sözü duyma. Aldanıp da sen mağrur olma, gönül yıkma, sakın alma. Hakkın dili ol, dili dili dili, yardım eli ol, eli eli eli, aşkın seli ol, seli seli, arkadaşım. Hakkın dili ol, dili dili dili, yardım eli ol, eli eli eli, aşkın seli ol, seli seli, arkadaşım. İncitme sakın kimseyi, incinme sen. Allah için yap her şeyi, üzülme sen. Her zaman doğru sözlü, doğru özlü ol. Hizmet et insanlığa, basiretli ol. Can yoldaşım ol, sen Arkadaşım ol, hakkın biliyor, yardım eliyor, aşkın seliyor. Arkadaşım, hakkın biliyor, yardım eliyor, aşkın seliyor. Arkadaşım.
Evet efendim, tebrik ediyoruz. Gönlünüze sağlık sevgili kardeşim.
Sağ olun, sağ olun.
Yüreğinize sağlık. Yine son albümden, Sevgili albümünden Arkadaşımı dinledik.
Teşekkürler. Arkadaşımı dinledik, evet.
Biraz baktım Üstad Feyruz bestesi, sözler başkasının.
Sözler Mustafa abimizin, Mustafa Demirci'nin sözleri.
Evet.
Güzel bir çalışma oldu.
Eyvallah.
Umarım dinleyenler beğenmiştir.
Peki ben şöyle hocamın yanına doğru giderken sevgili Mesut bir şey soracağım. Kendini Türk Osmanlı kültürünü hem Batı'ya hem Arap dünyasına tanıtan bir sanatçı olarak nitelendiriyorsun. Daha doğrusu seni öyle değerlendiriyorlar. Ve Topkapı Sarayı'ndayız.
Evet.
Bağdat Köşkü'nün önünde, mukaddes emanetlerin hemen karşısında arkadaşım diyorsun. Neler hissediyorsun şu vakitte burada olmaktan?
Yani farklı duygular içerisindeyim ilk önce onu söyleyeyim. Çünkü ben bir Makedonyalı Türk olarak
Evet.
Türkiye haricinde, dışında, Avrupa'da olsun, Arap dünyasında olsun daha çok faaliyetteydim. Arapça dili üzerine söylüyorum birçok parçayı.
Bir de 5 yabancı dil biliyorsun herhalde.
Yani Makedonyalı Türkler genelde üç dili orada zaten konuşur.
5 dil.
Arnavutçayı bir de Makedoncayı. Ben de İngiltere'de ilahiyat okurken orada Arapça dili üzerine tahsil gördüm. Aynı zamanda İngilizce öğrenme fırsatını da yakaladım ve dolayısıyla bunlar bayağı bir yardımcı oldu yani.
Eyvallah. Tefaddal ya üstad.
Şükran. <laughs> Sağ olun.
Evet. Hocam size genç, böyle pırıl pırıl bir kardeş.
Ağzına sağlık. Sesine sağlık, gönlüne sağlık.
Teşekkür ederim hocam. Teşekkür ederim.
Şimdi bu ifade önemliydi. Oradan biraz bir şeyler belki söyleyeceklerin kaldı sevgili Mesut.
Yani ben şunu söyleyeyim. Birkaç gün önce Mısır televizyonda, devlet televizyonunda bir programa katılmıştım. Orada da bir Türk olarak tanıttılar. Ve burada bir eksiklik görüyordum daha önceleri. Yani niye Türk kültürü Arap dünyasında pek tanınmıyor? Bayağı bir uzak. Sanatçılar neden o kadar da faal değiller? Yani bu sanatta olsun, kültürel bazda, yayıncılıkta olsun bayağı bir kopukluk var yani.
Şimdi TRT'nin Arapça kanalı yayına başlasın. İnşallah sağlam çalışıyor. Sefer Turan Bey ve arkadaşlarına da buradan başarılar diyoruz.
İnşallah.
Çok güzel bir iş olacak inşallah.
O konu hakkında da bilgim var. TRT'nin de bu çalışması bayağı çok güzel bir şey oldu. Bir köprü olacak zannedersem. Ve benim yapmış olduğum bu çalışmalarda bir köprü mahiyetindeydi. Ve oradaki çoğu dindar kardeşimiz çok beğendi ve Türkçe dilini çok seviyorlar. Anlamasalar bile dinlemeyi çok seviyorlar. Mesut bize Türkçe söyler misin diyorlar.
Peki dur şimdi sevgili Mesut, bir emrivaki yapalım.
Evet.
Mesela buradaki eserlerden bir tanesi Sevgilinin Arapçasından bir bölüm şöyle canlı canlı dinleyebilir miyiz?
Evet. Hemen hemen. Sevgili
Albüme adını veren eser.
parçasını Arapça bir de İngilizce. Bir beyti Arapça, bir beytini İngilizce olarak söyleyeyim.
Bir beytinde Türkçe istiyoruz.
Tamam.
Bir de Makedonca.
<laughs> Makedonca seslendirmedik.
<laughs> Hadi bakalım.
Şöyle diyor. Rabbi salli, Rabbi sellim ala Taha el-muallim neb'u hayrin şemsu hakkin mines-sema. You're the light of my eyes, you're the answer to my cries, you're the dawn that chased away my darkest night. وإن لم أراك يا حبيبي عين روحي دوما تراك، نور من الله كي يضيء لنا الحياة. آه يا حبيب قلبي يا محمد، يا إمام دربي يا أحمد، يا شفيع ذنبي يا طه، عليك صلى الله. يا حبيب قلبي يا محمد، يا إمام دربي يا أحمد، يا شفيع ذنبي يا طه، عليك صلى الله. Bu sevgili parçasının Arapça versiyonu, bir de İngilizce arada bir beyt söyledik.
Hı hı. Ve Türkçesinden daha kısa bir bölüm istiyoruz. Sonra Kürtçe birazcık.
<laughs>
Makedonca.
O güzellik, o nezaket, o letafet, o asalet, bahşedilmiş sana bunca iyi haslet. Sana aşık, sana hayran, sana feda nice can, varlığınla hayat buldu bütün cihan.
Eyvallah. Teşekkür ediyoruz sevgili Mesut.
Eyvallah.
Efendim şu an bazı yerlerde iftar sofrası hocam.
Sağ olun.
Ankara iftarına 7 dakika kadar bir vakit kaldı. Dolayısıyla sofra başında beklerken biraz daha Ankara'nın doğusuna gittiğimizde onlar tam ellerinde hurmaları ve sularıyla iftar ederken üç ayrı dilde Efendimiz'e sevgili Mesut Kurtiş'in seslenişini dinlediler.
Selam.
Bu da bizim bugün size ikramımız olsun efendim. Ama hemen hocama döneceğim. Kıymetli hocam, yazdığım sorular var. Şunu niye bilmiyorum, bugün için konuşalım diye not düşmüşüm bu deminki iftar mevzuundan sonra. Ramazan biraz da yardım mevsimi hocam. İnsanlar yardımlar yapıyor. Fakat bu yardımdaki üslup sanki çok ama çok önemli. Mesela bazı kurumlar fakir talebelere çanta hediye ediyorlar. Çantanın üstünde kocaman kurumun adı yazıyor.
Bana giren geliyor. Keşke diyorum yani yardımda üslup ne olmalı hocam?
Reklamı orada konuştuk ya, yani ticaret iki türlüdür.
Allah rızası.
Biri maddi, biri manevi. Siz şimdi birine bir çanta hediye ederken aynı zamanda reklamınızı yapmak istiyorsanız, hediye ederken değil, infak ederken, tasadduk ederken, onu yani dini bir duyguyla bir ibadet olarak verirken, promosyon değil.
Hı hı.
Bunu verirken eğer siz Allah rızasına niyet ediyorsanız, o zaman bütün hareketleriniz, o verişiniz, işte onun üzerinde herhangi bir işaretin bulunup bulunmaması falan buna uygun olmalı. Ben ne yaparsam bu daha muhlisane olur. Buna Allah rızasından başka bir şey karışmaz. Bu tamamen